Bu alemin ne şekilde vücut bulduğu tarih boyu hemen herkes tarafından merak edilmiştir. Ve insanlar ekseriyet itibariyle madem bu alem yaratılmış, yaratan var, bunu kabullenmişlerdir. Buna yaratılış delili deniliyor. Bu kısımda yaratılış deliliyle alakalı işin bazı ayrıntıları değerlendirilecek. Tembih, mükerrem olan insan, insaniyetin cevheri itibariyle daima hakkı satın almak istiyor. İnsanın mükerrem olması, yani Allah insanı çok artı özelliklere sahip bir varlık olarak yaratmış. وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي Adem. Biz Adem oğullarını mükerrem kıldık buyuruyor. En güzel rızıklarla bu insanın rızıklandırılması, işte karada, denizde, değişik bineklerle seyahat ettirilmesi buna delil olarak nazara veriliyor. Evet, mükerrem olan bu insan, insaniyetin cevheri itibariyle daima hakkı satın almak istiyor ve daima hakikati arıyor ve daima maksadı saadettir. Yani gerçek nedir? Bu insan tarafından merak edilir. Nasıl mutlu olunur? Merak edilir. Fakat batıl ve dalal ise hakkı arıyorken haberi olmadan eline düşer. Hakikatin madenini kazarken ihtiyarsız onun batıl onun başına düşer. Veyahut hakikati bulmaktan mustar veya tahsil-i haktan haip oldukça, mahrum kaldıkça asıl fıtratı ve vicdanı ve fikri muhal ve gayri makul bildiği bir emri nazarı sathi ve tebei ile kabulüne mecbur oluyor. Yani insan fıtri olarak hak ve hakikata yönelir, hakka taliptir. Ama e, hakkı arayayım derken bazen batıl eline geçebilir, onu hak zannederek sahip çıkar. Veya hakkı bulmaktan artık elinden bir şey gelmiyor ve e, neticelere ulaşamamış. Böyle bir durumda sathi nazarla, yani yüzeysel bir bakışla, tebeî bir bakışla aslında ihtimal verilemeyecek, zatında muhal olan fikirleri kabul eder. İşte bu hakikati pişi nazara al, göreceksin ki bütün alemden eseri gaflet olarak tevehhüm ettikleri ezeliyet madde ve hareket ve bütün akılları hayrette bırakan nakış ve sanat-ı bediada tahayyül ettikleri tesadüf-i amya, kör tesadüf ve bütün hikemin şehadatına rağmen esbab-ı camideden itikad ettikleri tesir-i hakiki Ve nefislerine mugalata edip vehmin istimrara istinaden ihvasıyla tecessüm ve tahayyül olunan tabiat-ı mevhumeyi, mevhum tabiatı merci yapmakla teselli ettikleri elbette fıtratları reddeder. Yani Allah'ı kabul etmeyenler bu esaslara dayanmaya çalışıyorlar ama bunlar sağlam esaslar değil. Bunları bir nevi dalalet sebepleri gibi görebiliriz. Bunlardan birincisi maddenin ezeliyeti ve hareketi. Yani bir takım filozoflar, Demokrit gibi bir takım filozoflar madde ezelidir demişler ve atomu fark etmişler ve gördüğümüz her şey o atomlardan meydana geliyor. Böylece tahavvülat-ı zerrat deniliyor buna. Yani zerrelerin bir halden başka bir hale geçmesiyle şu alemde gördüğümüz renklilik meydana geliyor diyorlar. Ve bunlar Allah'ın ezeliyetini kabul etmezken maddeyi ezeli kabul ediyorlar ve zerrelerin biz, bizzat kendi hareketlerinin bu eşyayı meydana getirdiğini kabulleniyorlar. Bu bir nevi bir binayı meydana getiren işte demiri, çimentosu, taşı, tuğlası, bunların böyle o binayı yaptığını kabullenmek gibi bir şey. Ve şu bütün akılları hayrette bırakan harika nakışta ve sanatta hayal ettikleri kör tesadüf. Yani tesadüfen canlı olmuş, tesadüfen bir üst mertebeye sıçramış gibi tesadüflerle izah etmeye çalışıyorlar. Ve e, sebepler, sebeplere tesir veriyorlar. Mesela hava, su, e, bunlar aslında birer sebep. E, eşyanın e, canlanmasında, hayattar olmasında ama e, eşyanın hayatiyetini işte yağmurla, havayla, suyla, toprakla izah etmek gibi bir duruma giriyorlar. Ve bir de tabiat, işte tabiat yaptı, tabiat etti gibi bu şekilde nefisleriyle mugalata ediyorlar. Mugalata yanılmak, hata etmek anlamında galat kökünden geliyor. Demagoji yaparak muhatabı yanıltmak anlamında. Mesela denilse ki sen bir milyon kaybettin mi? Yok, kaybetmedim. E kaybetmediğin şey sende demektir. O halde sen bir milyonersin. Yani buradan böyle bir sonuç çıkmaz ama söz oyunlarıyla böyle e, olmayacak şeyleri kabul ettirmeye çalışanlar çıkıyor. Mesela onlara deseniz ki e, herhangi bir insan resmi, resmini e, işte kalem çizebilir mi? Hayır, çizemez derler. Ama e, insanı nasılsa tabiat yarattı veya sebepler yarattı diyebiliyorlar.
Ve tabiat-ı mevhume tabirini kullandı burada. Mevhum tabiat. Yani müsemmasız bir isim. Kur'an-ı Kerim'de in hiye illa esmaun semmeytumuha entum ve abaukum. Yani sizin ilah olarak kabul ettikleriniz müsemması olmayan birer isimden ibarettir. Müsemmasız isim şu anlamda, mesela Mecusilere göre şer ilahı var, Ehrimen adıyla. E, hakikatte öyle bir ilah yok. Onların vehimlerinde var. Veya eski Yunan tanrıları kendi vehimlerinde olan şeyler, hakikatte ise öyle bir şey bulunmamakta. Tabiatta bir istimrar var. Yani devamlılık, süreklilik var ve o süreklilik artık eşyanın tabiatı gibi kabul edilip bu böyledir. Bunun böyle olması zaten tabiatının gereğidir gibi bunu ifade ediyorlar. Öte yandan sebepleri hakiki tesir sahibi zannediyorlar. Mesela dünyaya gelmemize anne baba sebeptir. Ama aklı başında hiçbir insan kendisini anne ve babasının eseri olarak görmemesi lazım. Çünkü anne babası onun resmini bile yapamaz. Nerede kaldı? Hakiki anlamda çocuk yapabilsinler. Öte yandan anne baba çocuğun cinsiyetine bile müdahil olamıyor. Bakıyorsunuz bazı ailelerin üç dört tane kız çocuğu oluyor. Erkek olsun da istiyorlar ama olmuyor. Veya başka bir ailenin üç dört tane erkek çocuğu oluyor. Hiç olmazsa bir tane kızımız olsun diyorlar ama olmuyor. Yani onlara bırakılmış bir şey olsa ben resim çizerken ister kız resmi çizerim ister erkek, onların da eğer çocuklarını yapabiliyorlarsa yapmaları gerekir kız veya erkek olarak. Demek ki onlara bırakılmış bir şey değil. Mevlana diyor ki Hazreti Musa'nın da Peygamberimizin de mucizeleri sebeplerle değil Allah'ın yaratmasıyla olmuştur. Yoklara kabiliyet nereden geliyor? Allah'ı Allah arayanlar için bu gök kubbenin altında bir adet koydu. Yani Allah adetullah tabir edilen kanunlarla iş yapıyor. Sebepler ve yollar yarattı. Olayların pek çoğu o adete göre meydana gelir. Fakat bazı da olur ki kudret o adeti yırtar, kaldırır. Fakat arayan muradına erişsin diye çok defa yaptığı işleri sebeple yapar, sebeple yaratır. İşte yoklara kabiliyet nereden geliyor deyişi Mevlana'nın gerçekten güzel bir bakış. Bir de tabiatı, sebepleri, Böyle ilah kabul eden zihniyet, Allah'ı kabul etmeyip de bunları ilahlaştıran zihniyet, tebei nazarla, sati nazarla bu gibi sonuçlara bak varıyor. Hazreti Ömer zamanında işte hilal için, Ramazan hilali için gökyüzüne bakıyorlar. Diğer gün Ramazan mı değil mi? Yaşlı bir zat hilali gördüm, hilali gördüm diyor. Orada o kadar gençler var, hiçbiri görmüyor. Şaşırıyorlar. Aralarında Hazreti Ömer de var. Ee, Hazreti Ömer bakıyor, kirpiğinin burada e, beyaz bir kılı gözünün önüne gelmiş. Onu hilal gibi görüyor. Ve dur diyor. Ve şöyle onu kaldırıyor o kirpiği. Ardından tekrar bak diyor. O yaşlı zat diyor ki demin gördüğüm hilal şimdi yok oldu. Hazreti Ömer de diyor ki kaşından kıvrılan bir kıl gözünün önüne geldi. O kıl seni yanılttı. İşte bazıları bakıyorlar her şey zerrelerle meydana geliyor. O halde zerreler faildir. Bu neye benzer? Yazı mürekkeple yazılıyor. O halde mürekkep faildir. E hangi mürekkep düzgün bir kelime yazabilmiş? Hangi mürekkep kendiliğinden düzgün bir cümle kurabilmiş? Evet, şu kadar çirkin bir şeyi vicdan ve akıl muhal görüyor. Kalp dahi kabul etmez. İlla ki müşagabe ile safsata edip her bir zerreye hükemanın akıllarını ve hükkamın siyasetlerini verip ta her bir zerre ehavatıyla, kardeşleriyle ittifak ve intizam meselesinde müşavere ve muhabere etsinler. Bir binayı meydana getiren tuğlalar eğer bir ustanın elinden çıkmamışsa kendi aralarında karar verip ben şuraya yerleşeyim, sana destek olayım, sen de bana destek ol gibi binayı yapmaları beklenir. Öyle bir bina bugüne kadar yapılmamıştır. Ve burada bir safsata vardır. Safsata şu anlamda işte delil olmayacak bir şeyi delil gibi kullanmak. Evet, her şey zerreyle meydana geliyor. O halde zerreler yaratıyor. Böyle bir şey denilemez. Zerrelerle yeni yeni şeylerin yapılmasından zerreler bu işin failidir çıkmaz. Nitekim biz yazarken kalemle yazıyoruz, mürekkeple yazıyoruz ama kalem ve mürekkep fail değildir. Onu kullanıyoruz. Evet, bu surette bir mesleği insan değil hayvan dahi kabul etmez. Fakat ne çare, mesleğin lazımı beyini meslektendir. Şu meslek ise bu suretten başka bir şey ile tasvir edilmez. Mesleğin lazımı beyini meslektendir. Şu manada mesela insan denilince ilim ve sanat kabiliyetinin akla gelmesi gibi Bir mesele hakkında hiçbir delil ve işarete ihtiyaç olmadan o şeyle beraber düşünülmesi zaruri olan diğer şeye verilen isim. İşte biri çıkıp da ben tabiatı yaratıcı olarak görüyorum dese, onun bu görüşü üstte nazara verilen deli saçması görüşleri de kabul etmesini gerektirir. Ama ben bunları kastetmemiştim demesi onu kurtarmaz. Çünkü mesleğin lazımı beyini meslektendir. Yani meslek, yani sen öyle bir yola sülük etmişsen bunları da kabul etmen gerekiyor. Evet, batılın şe'ni şöyledir. Ne vakit tebeî bir nazar ile bakılırsa sıhhatine bir ihtimal verilir. Fakat imanı nazar eyledikçe ihtimali sıhhat bertaraf olur. Tebeî nazarla, yani böyle sathi, yüzeysel bir bakışla olmayacak şeyleri e, oluyormuş gibi kabul edebiliriz. Tebeî nazarla bakıldığında dünyamızdan bir milyon beş yüz bin defa veya dört yüz bin defa daha büyük olan güneş e, okyanusa e, dalıp gitmektedir, batmaktadır. Sathi nazarla bu böyle ama gerçekte böyle mi? Değil. Bize öyle görülüyor. Öte yandan ufuk mesela, yer ile gök birbirine birleşmiş. Baktığın zaman yer gök birbirine birleşmiş görüyorsun. Ama gerçekte bunlar birleşmiş mi? Hayır. Ee, bize öyle görülüyor. Birleşmiş dediğin yere gittiğinde bakacaksın ki yerden göğe arada mesafe var. İşaret, madde dedikleri şey ise sureti mütegayyire hem de hareket-i zaile-i hadiseden tecerrüd etmez. Yani madde değişkendir. Aynı madde halden hale geçiyor. Ee, sabit bir durumu yok ve hadis olan, geçici olan hareketten de tecerrüt etmez. Yani e, hareket maddeye ait bir özellik ve o hareket sonradan meydana gelmiştir. Demek hudusu muhakkaktır. Yani bir şey sonradan meydana gelmişse elbette onu meydana getiren bulunmaktadır. Bir felsefe öğretmeniyle şöyle bir tartışmamız olmuştu. Ben demiştim ki evet, felsefede çok güzel bilgiler de var, istifade ederiz. Ama felsefe her şey değildir. Mesela felsefe yaratılışı izah edemez. Böyle dediğimde dedi, yaratılış kelimesini siz kullanıyorsunuz. Ben yaratılış demem, oluşum derim. Dedim oluşumu acaba şöyle mi anlayacağız? Mesela sen e, sınıftan ayrıldın, tahta pırıl pırıl. Tekrar diğer derse sınıfa girdiğinde çok güzel cümleler yazılmış, çok güzel resimler çizilmiş.
Bunu bir oluşum olarak mı kabul edeceksin yoksa birisi yazmış, çizmiş mi diyeceksin? Tabii ne demek istediğimi anladı ve dedi ki haklısın, bilim her şeyi şu an izah edemiyor ama dedi ben yine Tanrı'ya inanmaktansa bilime inanmayı tercih ederim. Bugün izah edemese de ileride bilim bunları izah edecektir. Bunun sağlam hiçbir dayanağı, tutamağı yok. Bu adeta şuna benzer. Düşmekte olan bir insan düşerken kendi eline tutunuyor ve tuttum artık düşmem diyor. E halbuki düşmemesi için bir sabite tutunması lazım. Ve işte alemi izah sadedinde kabul ettiği şeyler bir sabite değil, sabit bir şey değil, düşen şeyler. Feya acaba sani vacibil vücudun lazime-i zarure-i beyinesi olan ezeliyeti zihinlerine sığıştıramayan nasıl oldu da her bir cihetten ezeliyete münafi olan maddenin ezeliyetini zihinlerine sığıştırabilirler? Hakikaten cayı taaccüptür. Allah'ı kabul etmeyen ateistlerin kendilerine göre en fazla zorlandıkları nokta veya onları ateizme iten nokta Allah'ın vacibül vücut oluşu. Ezeli bir Allah'ı kabul etmek kendi akıllarının ölçüleri çerçevesinde zor geliyor. Ama Allah'ı kabul etmediklerinde zerreleri kabul etmi, ezeli kabul etmiş oluyorlar. Yani atom yaratılmamıştır, ezelden beri vardır demek durumunda kalıyorlar. Bediüzzaman burada buna cevap verdi. Yani zerreler değişken e değiş ve bir de aynı zamanda hareket var zerrelerde. Her ikisi de sonradan olmanın alameti. Dolayısıyla sonradan yaratılan zerrenin haşa bir ilah gibi görülmesi cayı taaccüp. Evet, insan düşündükçe cemi sıfat-ı kemaliye ile muttasıf olan saniden istiğrap ve istinkar ettikleri şu hayret efza masnuatı tesadüf-i amyaya, kör tesadüfe ve harekat-ı zerrata, zerrelerin hareketlerine isnat ettikleri için insanı insaniyetten pişman eder. Yani Allahu Teala bütün kemal sıfatlarıyla muttasıf ama Allah'a veremiyorlar ezeliyet özelliğini. Tutup böyle kör tesadüfe, zerrelerin hareketine izafe etmek suretiyle güya işin içinden sıyrılmaya çalışıyorlar. Kur'an-ı Kerim'de İhlas Suresi Gerçekten de tevhidi bize anlatmakta ve velem yekulehu kufuven ehad, ona denk hiçbir şey yoktur. Mesela burada geçiyor. Allah ehaddir, samettir e, ve e, o bir çocuk sahibi değildir, evlat da değildir. Bütün bunları bize anlatıyor. Telvih, harekat-ı zerrattan husulü dava olunan kuvvet ve suretler araziyetleri cihetiyle envadaki mübayenet-i cevheriyeyi teşkil edemez. Yani zerrelerin hareketleri var ve onlardan meydana geldiği iddia edilen kuvvet ve suretler e, nevilerdeki böyle cevher farklılıklarını meydana getiremez. Araz cevher olamaz. Cevher var olan, araz da ona bağlı olarak var olan gibi. Yani cevher işin özü, araz ona bağlı şeyler. Demek bütün envaın fasılları ve umum arazın havas mümeyyizeleri adem-i sırftan muhtaradırlar. Yani bütün nevilerin ne kadar ayırıcı özellikleri varsa, bütün arazların ne kadar mümeyyiz özellikleri bulunmaktaysa doğrudan bunlar yaratılmıştır. Tenasül, teselsülde şerait-i adiye-i itibariyedendir. Yani insanların veya hayvanların anne babadan dünyaya gelmesi adeten öyle oluyor. Yaratan Allah'tır. İşte delili ihtirainin icmali. Yani yaratılış delilinin özeti bu. Eğer açık olarak mufassalan istersen Kur'an'ın Firdevs'ine gir. Ee, Kur'an bir cennet misal, Firdevs cennet isimlerinden. Zira hiçbir rat ve yabis yoktur ki, yani yaş kuru hiçbir şey yoktur ki o tenezzühgahta ya çiçek veya gonca halinde bulunmasın. Yani yaş kuru her şey Kitab-ı Mübin'de var. Kitab-ı Mübin bir yönüyle Kur'an. Dolayısıyla bu gibi hakikatler ya çiçek halinde açılmış veya gonca halinde e, öz olarak orada var. Eğer ecel müsait ve meşiyet taalluk ve tevfik refik olursa elfaz-ı Kur'aniyenin esnafında şu bürhanı tezyin eden cevherleri gelecek kütüpte tafsil edilecektir. Ve Bediüzzaman bunları ayrıntılarıyla göstermek istediğini ifade ediyor. Eğer ecel bu noktada müsait olursa, Allah ömür verirse, ilahi meşiyet taalluk ederse ve Allah'ın tevfiki refik olursa, Kur'an'ın lafızlarının sadeflerinde, hani sadeften inci çıkar, Kur'an'ın kelimelerinde de ne gibi incelikler var, e, tevhidle alakalı, yaratılışla alakalı. Şu bürhanı tezyin eden cevherleri gelecek kütüpte, gelecek kitaplarda tafsil etmeyi e, hesaplıyor ve planlıyor. Bu adeta Cenab-ı Hakk'a bir dilekçe gibi ve dilekçesi kabul edilmiş. Sonraki dönemde bin dokuz yüz yirmi altı ve sonrasında Risale-i Nur Külliyatını telif ediyor ve Risale-i Nur Külliyatında bu konuları daha mufassal, daha ayrıntılı bir şekilde anlatıyor.